Sizlerden gelen mesajları okuyorum. Ee, peşi sıra fatura görselleriyle doldu şu anda. Gerek Instagram gerek Twitter üzerindeki mesaj kutuları. Zira fazla sayıda örnek var. Yani bu son fatura diğerlerinden çok daha farklı. Birkaç aydır benzer sorunu yaşayanlar var. Ya birkaç yıldır zaten ne durumdayız, boşa konuşuyorsunuz diye kimilerince haklı görülen o isyanlar var elbette. Dikkate alıyoruz o isyanları da. Birkaç yıldır neyin ne olduğunu biliyoruz. Ee, daha yeni mi aklınıza geldi şeklinde soruluyor ama birkaç aydır bu tuhaflığın peşine de düşmek gerekiyor bir haberci olarak. Elektrik faturaları neden çok yüksek geliyor? Soru bu. Zam gerçeğini konuşacağız, bedelleri, tutarları konuşacağız. Bu fahiş tutarların altında yatan etkenleri konuşacağız. Doğru soruları soralım ki, bir bilene soralım ki öğrenelim. E, iklim ve enerji uzmanı Önder Algedik karşımızda efendim. Konuşmaya başlayalım. Önder Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi kimi vatandaşlarımız haklı olarak ekonomik buhran içerisindeyiz. Zaten birkaç yıldır yaşıyoruz bunları diyor. Ama kimilerine göre son birkaç aydır bir gariplik var. Özellikle son faturalarda hayli gariplik var. Normalde yüz elli iki yüz bandında fatura geldiği söylenen vatandaşlarımız şimdi beş yüz altı yüz bandını gördüklerini söylüyor. üç yüz dört yüz bandı bin bandına yaklaştı diyor. İnanamıyoruz diye fatura görselleri mesaj kutusuna şu anda yağmaya devam ediyor. Son dönemde bir değişiklik mi oldu? Bu hizmet bedeli yok efendim, konaklama bedeli bir dönem tartıştığımız e, o değişik bedellere zam mı geldi bilmediğimiz yönüyle, yoksa mevcut gidişat, yani görünen köy kılavuz istemez misali adım adım bugünlere mi geldik? Nedir efendim gerçekler?
Ee, aslında bu konuda E M O'nun bir çalışması oldu. Temelde şunu söylüyor. E, Temmuz zammının üzerine özellikle biliyorsunuz bu yaz ormanlar yanarken faturalarımız yandı. Bu sıcakları biz yaşarken e, bu sıcakla paralel olarak kliması olanlar klimasına yüklendi. Kliması olmayanlar, örneğin buzdolabı olanlar, biliyorsunuz buzdolabı en çok enerji tüketen kalemlerimizden bir tanesi. E, daha fazla enerji tüketti ve bu yüzden de yüzde on beş zammın üstüne e, fazla tüketim kalemleri geldiğini söyleyebiliriz. Tabii de araya bayram girince e, biraz faturalar bir hafta uzun kesilmiş de olabiliyor. Bu da hani normalde bir miktar artışa da sebebiyet verdi. Başka kalemlerde bir artış yok. Eğer hani faturanız yüzde on beş artı bir haftadan fazla, atıyorum yüzde otuzdan fazla arttıysa muhtemelen sizde bir sorun var. Enerji kullanımınıza çok klima yüklenmiş olabilirsiniz. Bu iyi bir şey değil. Özellikle Covid gibi bir dönemde üst solunum yolu enfeksiyonlarına yol açacak bir sorun. Lütfen dikkat edin. Ama onun dışında buzdolabı kaynaklı olarak artış var ama yine de bu yüzde on beşlik artış, yani yüzde on beşlik Temmuz'un başına gelen zammın çok hatırı sayılır bir zam olduğunu söyleyeyim. Şöyle basit bir örnek vereyim. Bizim faturalarda bir kuruşluk zam, elektrik birim maliyetine yapılan bir kuruşluk zam halktan bir yılda iki nokta üç milyar T L para toplanması demek. Dolayısıyla o bir kuruşun çok basit bir kuruş olmadığını söyleyelim. Dolayısıyla biz burada katlamalı bir fatura ödedik bu anlamıyla.
Şimdi vatandaşlarımızdan gelen faturalara bakıyorum. Şimdi ilk açtığım fatura bin on lira. Normalde dört yüz lira civarı geliyordu diye eski faturalarından örnekler de atmış vatandaşımız. Bir başka vatandaşımıza geçiyorum.
Ee,
Ee, iki yüz yetmiş lira gelmiş bir önceki ay. Bir önceki ay üç yüz on üç gelmiş. Bu yedi yüzün üzerinde gelmiş mesela. Son bir aylık faturası. Böyle böyle inanın altmış yetmiş kadar mesaj var. Yani tamamını e, okumaya çalışıyorum. Farklı bir yükseliş, farklı bir oranla yükseliş var mı diye. Birbirine benzer şekilde vatandaşlarımız son üç dört aylık faturaların üstüne son fatura yüzde otuz, yüzde kırk daha fazla olduğunu beyan ediyorlar e, Önder Bey. Yani o söylediğiniz e, gözle görülür bir artış var mı yüzde otuzun üzerinde? Var görünüyor. Önceki faturalarını da artmışlar.
e, yani şöyle söyleyeyim, bir defa dört yüzün üzerine, üç yüzün üzerine fatura geliyorsa muhtemelen o evlerde klima var demektir. E, muhtemelen de e, enerji verimliliği sorunu olan evler demektir. Yani bir defa dört yüz liranın, üç yüz liranın üzerindeki faturanın bir vatandaşın ödeyebileceği fatura olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hızla enerji verimliliği sorunlarının çözümünü tavsiye ederim. Ama yoksul halk için yetmiş liralık yüz kilowattlık bir faturanın doksan liraya çıkıyor olması çok büyük para. Yani o yirmi liralar sizin pazarda alışveriş yapabileceğiniz önemli kalemler anlamına geliyor. Yani dolayısıyla e, burada biraz mütevazı olmak lazım.
Tabii ki.
Hani yüz iki yüz kilowatt e, normalde insanın bütçesinin yettiği şeyler. Bunun üzerine çıkan yerler genelde e, enerji verimli olmayan ve bu yüzden çok fazla klimaya yüklenen yerler. E, klimalar bu mevsimde uçar. E, hiç kimse hani normalde Haziran ve Temmuz faturası aynı rakamlarla bile aynı olmasını beklemeyin. Çünkü Temmuz ayında rekor sıcaklar yaşadık. Temmuz ayında Türkiye'de ölçülmüş en sıcak Temmuz ayını yaşadık. Dünyada da en sıcak Temmuz ayını yaşadık. Biz bunun sonucunu görüyoruz. Ama zam kısmına gelecek olursak zamda şöyle bir gerçeklik var ki biz burada yüzde on beş zammı e, bir ay öncesine göre, göre ödedik. Yani bir ay evvel yetmiş dokuz buçuk lira gelen yüz kilowattlık bir fatura bu ay doksan iki lira geldi. Şimdi bunun üzerine eğer siz bir hafta daha eklerseniz bu doksan iki, yüz on, yüz yirmi liraya çıkacaktır. Ama klima yakıyorsanız eğer üç yüz, dört yüz, beş yüz liraya gidecektir. Şimdi normal bir vatandaş, biraz daha özen gösteren bir vatandaş açısından baktığımız zaman bu artışların çok fazla olduğunu söyleyebiliriz ve bunun kökeni aslında bir yıl evvel geçen elektrik piyasası kanununda saklı. Yani biz oradan bu zamların geleceğini görüyorduk. Çünkü elektrik piyasası,
Ne değişti efendim o, o, o kanunda?
çok basitçe özetleyelim. Bu kanun üç yere e, imtiyaz sağladı. Bir tanesi dağıtım şirketleri imtiyaz sağladı. Zaten zammın önemli kalemlerinden bir tanesi dağıtım şirketlerini biliyorsunuz. İkincisi elektrik üretim şirketlerinin çeşitli imtiyazlar sağladı. Detaya girmeyelim. Üçüncüsü ise yenilenebilir enerji destekleme mekanizmaları üzerinden imtiyaz sağlanan şirketlere fazla imtiyazlar sağladı. Yani biz aslında e, geçen Kasım ayında geçen, meclisten geçen elektrik piyasası kanununun türevi olan zamları yaşıyoruz ve buradan devam edeceğiz. Ama ikinci boyutu daha var bu zamların. Biz burada yaşamış olduğumuz zamın arkasında iki tane özelleştirme var. Bir tanesi elektrik üretiminin özelleştirilmesi, Bir tanesi ise elektrik dağıtımının özelleştirilmesi. Şimdi elektrik dağıtım şirketleri, yani elektrik üretim şirketleri ne yapıyor? Borç aldılar bankalardan, bunun parasını ödüyorlar. İşletmenin parasını ödüyorlar ve bir de karlarını istiyorlar bizden. Üç kalem bizden karşılamaya çalışıyorlar ve bir yıl öncesine göre bir kilovatta, pardon bir ay öncesine göre yedi kuruş, yedi buçuk kuruş zam aldılar. Şimdi biraz evvel hatırlarsınız bir kilowatt saat iki nokta üç milyar dolar demiştim. T L demiştim pardon. Şimdi yedi nokta yedi kuruş zammı düşünün, şirketlere ne kadar çok para aktaracağımızı düşünün. Şimdi dağıt-, dağıtım şirketleri ne yapıyor? Onlar da özelleştirmeden aldılar. Bankaya borç ödüyorlar. İşletme maliyetleri var. Çok fazla bir maliyet yok. Zaten dağıtım otomatik yapılan bir şey. Ee, bir de e, karlarını karşılamak istiyorlar. Şu an e, bir kilowatta bir nokta sekiz kuruş zam aldılar. E, bir de bunun üzerine devletin vergisini eklersek iki nokta beş kuruş. Toplam on iki nokta yedi kuruş zam aldık. Şimdi on iki nokta yedi kuruşu siz topladığınız zaman bir yılda milyarlarca lira para yapıyor. Ama şimdi bakıyorsunuz çok güzel bir grafik. Hemen anlatalım grafik üzerinden. Bakın e, E U H'ın fiyatları, o lacivert görünen fiyatlar hemen hemen aynı kalıyorken e, iki bin on altı on yediden itibaren çok hızlanan bir ivmeyle e, elektrik fiyatları artıyor, e, dağıtım fiyatları artıyor ve buna bağlı olarak da vergiler artmaya başlıyor.
Hı hı.
Ve bu ikisi, bu iki artışın sebebi aslına bakarsanız dağıtım ve üretiminin e, türevi bir artış. Şimdi siz hatırlarsınız, siz de haberini yapmıştınız. T İ H'ın özelleştirilmesi konuşuluyor, İletim A Ş'nin.
Evet.
T İ H da özelleşirse bu grafik hızlanır mı, yavaşlar mı?
Galiba bu sorunun yanıtı çok açık. Bu arada bu çoklu zamla ilgili e, anladığımız kadarıyla vergi ve fonlarda dağıtım bedeli, enerji bedeli, yani peş peşe aslında farklı kollara zam gelince biz fatura üzerinde bir çoklu zamla karşılaşıyoruz. Ee, diğer yandan konaklama bedellerini soranlar var. Hala fatura göndermeye devam edenler var Önder Bey. İzninizle okumak isterim. Ee, sadece buzdolabı var evde. Ev boş, yaz dönemi olduğu için tam seksen beş lira geldi diyor fatura. Sadece buzdolabı bulunan evin diğer hiçbir araç zaten ev boş diyor. Kimse kalmıyor. E, televizyon eklenince işte çayıydı, şuydu, çamaşırıydı. E, iki yüz otuzu hemen aşıyor. Bunlar eklenince iki yüz otuzu hemen aşıyor. Bu duruma geldik diyor. Ee, Önder Bey şunu merak ediyorlar. Bu konaklama bedelleri bir dönem tartışma konusu olmuştu. Ee, orada biz nasıl bir konaklama bedeli ödüyoruz? İşte bu e, faturaları okumak için e, ya da seminerleri için, buluşmaları için e, yapılan organizasyon faturasını da mı ödüyoruz diye bir tartışma yaşamıştı Türkiye o dönemde. Anlaşılan kimi vatandaşlarımız için o muğlaklık kalmış. O fatura bedellerine yansıtılan o ek bedellerle ilgili şu an bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı her bir faturada tam olarak hangi kalemleri ödüyor?
E, ya şimdi şöyle söyleyeyim, e, bu biraz çok karmaşık bir soru olacak. Normalde baktığınız zaman biz faturada yirmi yedi kalem ödüyoruz. Şimdi her kalemde ufak tefek değişiklikler oluyor ve E P D K'nın bu konuyla ilgili kararları var. E, tek tek bunlara vakıf olmak çok kolay bir şey değil ama temelde şunu söylememiz gerekiyor. Bizim burada e, elektrik piyasası kanunuyla suistimal eden üretim şirketleri, yenilenebilir enerji şirketleri ve dağıtım şirketlerinin parasını ödüyoruz. Bunların özelleşme maliyetlerini ödüyoruz. E, ve bunun e, banka borçlarını ödüyoruz, üretim maliyetlerini ödüyoruz ve karlarını ödüyoruz. Şimdi şöyle bir noktaya geliyoruz. Bunu niye anlatıyorum? Bakın ev yaşım fiyatları sabit kalırken bundan artıyorsa eğer ortada bir sorun var demektir. Ama bu denklemi iyi anladığı zaman şöyle bir resim çıkıyor Can Bey. Biz eğer kamulaştırma yapsak bugün, biz eğer Kasım ayında geçen elektrik piyasası kanunundaki o yanlış maddeleri düzeltsek eğer, bu faturaları otomatikman yarısı indirebiliyoruz. Otomatikman yarısını indirebiliyoruz. Biz bu kadar büyük meblağdan bahsediyoruz. Yani o yüzden e, bunlar doğru tartışmalar ama bir kuruşluk zammın halkın cebinden iki nokta üç milyar T L toplanması anlamına geldiği bir ortamda e, bence asıl meseleye odaklanmamız lazım. Bu bence kamulaştırma tartışmasıdır. Özelleşme ve kamulaştırma tartışmasıdır. İki, meclisten geçen e, yasayla beraber özelleştirmede borcu olan bu firmalara kıyak çeken maddelerin çekilmesi meselesidir. Yani biz özelleştirmede bankadan faizli borç alan firmaların borçlarını ödemek için yüksek elektrik faturası ödemek zorunda mıyız? Yani insanlar şu an kuraklıkla uğraşıyorlar, insanlar yangınla uğraşıyor, insanlar sel felaketiyle uğraşıyor. Bizim buraya para ayırmamız gerekiyorken biz kömür santralleri finanse ediyoruz. Biz H E S'leri finanse ediyoruz. Bakın çok basit bir örnek vereceğim. Elektrik piyasası kanunu görüşmeleri sırasında bakan yardımcısı diyor ki biz diyor e, yenilenebilir enerji için otuz altı milyar T L teşvik verdik diyor. otuz altı milyar T L. Bu paranın yarısı nereye gitti biliyor musunuz? H E S'lere gitti. Şimdi asıl somut büyük kısmı konuşmak gerekiyor. Büyük kısmı da çok net bir şey söylüyor. Böyle özelleşme politikası devam ederse, böyle mevzuatlar devam ederse bu zamlar katmerlenecek ama biz kamulaştırmayı telaffuz etmeye başladığımız zamansa geri dönüş başlayacak.
Yani özetle bizim kamulaşmayı tartışmamız lazım. Niye? Çünkü burada yirmi yedi kalem var diyor Önder Bey. İşte arasından üçü dördü zamlandığı zaman yansıyor. Bir de yasayı değiştiriyoruz. Ayrıca bunların daha fazla zamın önü açılıyor. Dolayısıyla bunlar katlanarak geliyor. Baştan karşı çıkmak gerekiyor ya da toptan bir karşı çıkmak gerekiyor. Toptan karşı çıkışın adresi de özelleştirmenin karşısına kamulaştırmayı koymaktır diyor. Nihal Hanım demiş, ev boş, sadece buzdolabı çalışıyor. yüz elli lira elektrik faturası geldi. Devam edelim efendim okumaya. E, mesajları okuyacağıma dair söz vermiştim. Kazım Bey, sadece buzdolabı için gelen fatura seksen yedi lira.
E, soyuluyoruz, bu nedir demiş. Bir ay beş gündür evde yokuz, tam doksan altı lira fatura gelmiş. Bunu da açıklayabilir mi Önder Algedik yazmış. Bir buçuk aydır evde yokum, yüz kırk lira fatura gelmiş. Açıkladı efendim az önce. Kalem kalem nasıl bu duruma geldiğimizi, e, halk olarak ne duruma geldiğimizi açıkladı. Evimde klima falan yok, çok dikkat ediyoruz. dört kişilik bir aileyiz, iki yüz liranın altına düşmüyor demiş. Sinan Bey yazmış. Evde klima yok diye İlayda Hanım iki ayrı fatura göndermiş. Bunları kıyaslamamızı istemiş. İki ay arasında fark sadece bir kilowatt ama ücret olarak yüz bir liralık bir ücret ortaya konulduğunu, e, T R T payı artmış, birim fiyatı yükselmiş. Ben fark ettim diyor, kalemlere baktım diyor İlayda Hanım. İki faturayı da koymuş ve neden yükseldiğini e, tespit ettiğini beyan ediyor. E, bunun dışında e, tüketim endeksi değişmediği halde faturalar fahiş miktarda arttı. E, klima ile ilgisi yok diyor, açıkladı Önder Bey. E, klima ile alakalı olmadığını, kalem kalem nasıl zamların geldiğini, nasıl yol açıldığını da ifade etti az önce. Geçen ay aynı klima ile üç yüz lira gelen fatura bu, bu, bu ay altı yüz liranın e, dibine yaslandı diyor, bandına yaslandı. E, az önce İlayda Hanım'ın tespit ettiği gibi hangi bedel nasıl artmış kalem kalem bakabiliyorsunuz. Fatura mı ödüyoruz, haraç mı veriyoruz belli değil diyerek vatandaşlarımızdan mesajlar gelmeye devam ediyor. O halde son soru Önder Bey. Daha yaz aylarındayız. Yani Ağustos'u bile bitirmedik şu anda. Eylül, Ekim, Kasım. Ekim, Kasım çok korkulur. Doğalgazı, elektriği peş peşe zamların beklendiği, korkulduğu bir döneme girildiğinin işareti aylar olarak görülür. Yine bir zam silsilesiyle karşılaşacak mıyız? Öyle görünüyor sanki.
Ee, hemen özetle, öncelikle İlayda Hanım'ı tebrik etmek lazım. Kalem kalem karşıla, karşılaştırmış doğru tüketici hareketi bu. Bunu yaptığınız zaman zaten meseleyi anlıyorsunuz. O yüzden hemen örnek gösterelim. İkinci olarak e, geçen hafta bir haber düştü. Dağıtım şirketleri daha fazla zam istiyorlar. Şimdi bakın, eğer e, dağıtım şirketlerinin gönlü yapılan bir ekonomik model varsa eğer, e, Ekim ayında zam gelmemesini beklemek saflık olur. Ama biz eğer biz talep edersek, yani kim talep ettiğine bakıyor. Dağıtım şirketleri talep ediyorsa eğer e, yapıp gönlünü hoş edecekler. Biz talep ediyorsak eğer, biz hep beraber talep ediyorsak eğer bizim gönlümüzü hoş edecekler. Yani yoksa bir kuruştan iki nokta üç milyar T L top, para toplanan bir düzende siz bir ayda on iki kuruş zam yapıyorsunuz. Bir ayda ve bunun bir yıl yekünü milyarlarca lira para demek. Üstüne üstlük dağıtım şirketleri sadece dağıtım işi yaptıkları halde, üretim yapmadıkları halde zam, tekrar zam istiyorlar. E, dolayısıyla isterseniz verirler, istemezseniz e, sizden alırlar.
Buyurun.
Çok basit denklem var aslına bakarsanız.
Peki. Önder Bey, çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim, yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Enerji ve iklim uzmanı Önder Algedik'ten aldık cevapları efendim.